212 Photography İstanbul 6. senesinde şehrin festivali olmayı başardı. Biz de bugün Paribu Sanat Ajandası'nda bu hikaye nasıl oldu, nasıl bu başarı geldi onu öğreneceğiz. Ve tabii ki 212'nin bütün köşelerini gezmeye çalışacağız. Hadi gelin. 212 Photography İstanbul'da Banu Tunçay'la birlikteyiz. Banu bize bütün olayın çerçevesini çizecek. Çok teşekkür ediyoruz. Banu, gerçekten bir festivalin 6. senesinde şehrin festivali olması, bu sıfatı önüne koyabilmesi çok kolay değil. Öncelikle şöyle bir 5 senenin özetini alayım, sonra da bu seneyi dinleyeceğim senden.
212 Photography İstanbul 2018'de tek mekanla başladı. Ana üssümüz her zamanki gibi Bomontiada'ydı. Burada başlayan yolculuğu her sene mekan sayısını arttırarak, şehri de sahiplenerek 6. senesinde 20'ye yakın mekana ulaştırdık. Hedefimiz hep bir şehrin içinde güzel bir program kurgusu yaratmaktı. Sanıyorum bu sene bunu büyük ölçüde başardık.
Biz de Paribu Sanat Ajandası'nda Paribu'nun da sponsor olduğunu söylemekten çok büyük mutluluk duyuyoruz. Bir yandan da şunun için söylüyorum bunu, sadece bir marka güzellemesi değil, aynı zamanda ne kadar arkası güçlenirse önü de o kadar güçlü oluyor. Bunu da 5 senede başarmış olması büyük bir başarı. Ne diyeceksin o konuda?
İşbirliği yaptığımız hem kurum hem de markalarla gerçekten çok uzun süreli ilişkilerimiz devam etti. Her sene üzerine bir markayı daha koyarak ya da kurumu koyarak devam ettik. İçerik tasarımlarında gerçekten özellikle Paribu özelinde söyleyebilirim. Çok güzel bir noktaya taşıdık işi. Geçen sene başlayan yolculuğumuz bu sene çok istediğimiz bir kapsama erişti. O yüzden de çok mutluyuz çünkü elimiz çok güçlü, fotoğraf çok güçlü bir disiplin. Her yere dokunabilen bir içerik. Aynı zamanda program kurgumuz da farklı disiplinlerden oluştuğu için pek çok markayla güzel işbirlikleri yapabiliyoruz.
Bu kadar hareketli görüntü çağında fotoğrafın o derinlikli, düşündürücü, sabit, insanı çok içine alan dünyasına davet etmek büyük cesaret. Bayağı çılgınsınız Banu, <laughs> onu söyleyeyim. Bayağı çılgınsınız. Nasıl oldu? Karşılık nasıl oldu? Fotoğrafla buluşması İstanbul'un ve İstanbul dışına.
Şöyle, 212'nin bir çizgisi var. Gerçekten bütün sergilerde bu çizgiyi görebilirsiniz. Güçlü bir imaj, birazcık prodüksiyon ağırlıklı işler, belgesel içeriğinden biraz uzak işler görebilirsiniz. O yüzden de tabii Anlatım gücü o anlamda insanları çok etkiliyor. Biraz keşif yaptırmak istiyoruz insanlara. Hiç tanımadıkları, bilmedikleri fotoğrafçılar ve sanatçılarla da buluşturmak istiyoruz. Bu anlamda çok sınırları zorlamayı seven bir ekibimiz var, yaratıcı ekibimiz. Her seferinde yeni bir içerik ve yeni bir isimle masaya geliyoruz. O yüzden de aslında heyecanı koruduğumuz nokta birazcık da bizim fikirlerimiz ve araştırdığımız isimlerden kaynaklanıyor olabilir.
Bir de biraz önce seninle konuşurken örneğin bugün hemen bu çekimi yaptığımız gün bir dans atölyesi dedin. Şimdi dans atölyesi neler var?
Neler yok ki? İlk sene sadece fotoğrafla başlayan yolculuk bu sene gerçekten pek çok disiplini ve yaratıcı sektörden üreten insanı bir araya getirerek ciddi bir programa, kapsamlı bir programa ulaştık. Dans, performans hep vardı. Yapmak istediğim programın içerisinde olmasını istediğim içeriklerden bir tanesiydi. Çünkü aslında hareket de fotoğrafla dile geldiğinde bambaşka bir noktaya ulaşıyor. Konserler, müzik içeriği hep vardı. Konser fotoğrafçılığı, sahne arkası fotoğrafçılık, sanatçı fotoğrafçılığı hep gündemimizdeydi. Bunu da her sene katlayarak büyüttük. Gastronomi benim için ayrı bir yere sahip. Dolayısıyla yemek fotoğrafçılığı etrafında tadımlar yaptık. Bu anlamda çok enteresan işler yaptık ve tabii ki sergiler, atölyeler, söyleşiler, film gösterimleri.
Çok çok etkileyici. Şimdi birazcık programdan isim isim de bahsetmeni isteyeceğim. Ondan sonra bu sergiyi beraberce gezeriz belki ama önce bir programdan bahset, sonra bir sorum daha var ama.
Program çok mekanda pek çok sanatçının ve fotoğrafçının işlerinden oluşuyor aslında. Ana aksımızda Yapı Kredi Bomontiada var. Burada pek iki mekanda ve hatta üç mekanda diyeyim çok kapsamlı işler göreceğiz. Mus Lamrabat burada şu an çekim yaptığımız yerde gördüğümüz isim de aynı zamanda uzun zamandan beri takibimizde olan bir fotoğrafçıydı. Türkiye ile de çok yakın ilişkileri var. Yukarıda bir İspanyol fotoğrafçı, bir Hollandalı kadın fotoğrafçı göreceğiz. Paribu'nun aynı zamanda sergisini göreceğiz. Bunun yanı sıra gerçekten çok uzun zamandır takibinde olduğumuz Dublin'de bir festival gerçekleştiren bir fotoğrafçının video çalışmasını göreceğiz. Hemen buradan devam ettiğimizde Akaretler'de yine fotoğrafla ilgili bizim şu anda hep odağımızda olan isimlerin çok enteresan bir seçkisini görebilecek herkes. Saint Benoît Kilisesi, Tophane-i Amire, Taksim Sanat, şu anda Cumhuriyet'in 100. yılı dolayısıyla orada özel bir sergimiz var. Sonra Fransız kültürde Godard sergisini göreceğiz. Hemen arkasından karşı tarafa geçeceğiz. Müze Gazhane'de inanılmaz 3 tane sergiyle karşılaşacaksınız. Hemen sonrasında yapay zeka ile bizi bambaşka bir noktaya götüren Von Wolfi isimli bir sanatçımız var. O da Yel Değirmeni Sanat'ta bizi karşılıyor.
Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Şehre yayılmak biraz da bu. Şehrin her yerine dokunabilmek biraz da bu. Ama ben haddimi aşmayayım, yorumlar yapmayayım. Sen çok güzel anlattın. Ama bir şey daha merak ediyorum. O son soru şimdi geliyor.
6. yıl harika. Biz 10. yıla bakalım. Bir buradan 10. yıla zıplayalım. Oluşum diyeceğim, artık bu bir oluşum olacak. Sadece bir sergi, sadece bir festival, sadece bir içerik değil. Bu oluşumun örneğin bir destinasyon olması, örneğin uluslararası niteliğini insanların buraya gelmesiyle oluşturması gibi projeksiyonlar var mı?
Kesinlikle. İlk seneden beri var bu arada bu. Yavaş yavaş olabilecek bir şey. Öncelikle İstanbul dışına çıkmak. Türkiye'de farklı şehirlerde festivali devamını getirebilmek en önemli hedeflerimizden bir tanesi.
Burada dolaştırdığımız yetmedi diyorsun. Bizi seneye bir de şehir şehir gezdireceksin. Çok güzel.
Bu biraz önce söylediğiniz konu önemli. Sadece 11 günlük bir festival değil, aslında bir platforma dönüşmesi hedef. Sene içerisinde farklı kurum ya da markalarla işbirlikleri yaparak bu işi bambaşka bir noktaya taşımak hedeflerden bir tanesi. Yurt dışından tabii ki ciddi bir sanatçı kitlesi diyeyim ilgileniyor festivalle. Burada bir şeyler yapmak istiyorlar. Sadece İstanbul değil, Kapadokya, Urla, işte diğer önemli Mardin gibi şehirlerle ilgileniyorlar. Oralarda özel çalışmalar yapmak, onları daha sonra sergilemek gibi bazı projelerimiz var. Sonra yurt dışındaki network'le ciddi bir bağ kurup orada aslında festivali yurt dışına taşımak gibi bir hedef var. Bunlar tabii ki 10 senede ne kadarını yapabiliriz bilmiyorum ama şu an ciddi bir yol kat ettik. Sanıyorum yakındır bunları gerçekleştirmemiz.
Fotoğraf sergisi deyince ister istemez böyle işte ciddiyiz, böyle şık şık giyindik, sergi salonlarına gittik. Duvarlar geliyor akla. Duvarlar, duvarların üstünde fotoğraflar. 212 Photography İstanbul duvarları yıkmak mı istiyor veya yıkıyor mu? Sen nasıl yorumlarsın bunu?
Evet, yıkıyor ve yıkmayı da çok seviyor. Farklı eksende işleri sergilemek, sunmak diyeyim. En sevdiğimiz arayış ve sonuca ulaştığımızda da burada gördüğünüz gibi farklı bir anlatım şekline ulaştığımızda da çok tatmin oluyoruz. Biz çok mutlu oluyoruz ve buna da geri dönüşler genelde çok olumlu oluyor. Biz bir festivaliz. Festival demek aslında kutlama demek. Dolayısıyla biz pek çok şeyi hem yaparken hem yaptıktan sonra hem sunarken kutlamayı seviyoruz. O yüzden de kapsamı sadece sergileri gezmek gibi değil, bir araya gelmek olarak da adlandırıyoruz.
Şöyle de okuyabilirim bu söylediğini. Bir sonraki 212'de sadece ve sadece o sergiler, salonlar, duvarlar değil, yıkılmış duvarlar, açık havalar, dans çalışmaları, yani bizim izleyici değil, neredeyse üretici olduğumuz çalışmalar, atölyeler, buluşmalar da görüyoruz. Bunun özellikle altını çizelim istiyorum. Çünkü o bildiğimiz şeyi biraz kırıyor. Şu anda içinde bulunduğumuz Paribu Sanat Hafızası koridorları da aslında bunu yapıyor. Bunu çok etkileyici buluyorum.
Çok teşekkürler. Ezber bozmak aslında zor bir şey. Çok sorgulanan ve çok insanların neden bunu böyle yaptınız demesine açık bir alan.
Fakat bunu nasıl yapıldı, kim bu işin esasen sahibi diye sorgulamaya başladığında insanları başka bir evrene sokuyoruz. Duvarları yıkıyoruz, kamusal alanlara çıkıyoruz, insanları dahil ediyoruz etkinliklerin içerisine. Biraz önce dediğiniz gibi birden fazla disiplin içinde olduğu büyük bir program yaratıyoruz ve coşkuyla da kutluyoruz.
212'nin bir başka harika mekanındayız. Saint Benoît'dayız ve burada şimdi bir sanatçımızla buluşuyoruz. Onunla da biraz konuşmak istiyoruz. Buyurun. Saint Benoît'da Can Memişoğlu ile birlikteyiz. Can, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Genel olarak şunu sormak istiyorum. Yani bir fotoğraf festivalinin 6 yıllık bir ömürde bir şehre yayılabilmesi bence büyük başarı. Şehrin festivali olması bence büyük başarı. Hem genel olarak 212'yi sen nasıl değerlendiriyorsun bir sanatçı olarak, hem de özellikle sektöre katkısını nasıl buluyorsun?
Ya açıkçası 212'nin çok farklı bir seyirci kitlesi getirdiğini düşünüyorum özellikle. Hem bu tarz çağdaş fotoğrafı hem bu tarz çağdaş sanata sektöre de çok büyük katkıları var. Çok büyük bir görünürlük kazandırıyor aslında bize, biz sanatçılara. Dediğiniz gibi 6 sene içinde ulaştığı seyirci ve büyüklük yaklaşık 20 mekanda yapılıyor şu anda bu festival. Çok başarılı buluyorum. Yani umarım daha da uzun ömürlü olur.
Peki sektörün içindeki fısıltı gazetesi çalışır, onu biliyorum. Herkes memnun mu?
Genel olarak memnunuz. Şöyle bir şey var. Bu festival aslında çok boyundan büyük işler yapıyor. Bunun dolayısıyla da bazı kısa kalmalar olabiliyor ama genel olarak çok başarılı buluyorum açıkçası.
Teneffüs bitti, derse gireceğiz şimdi <laughs> ikimiz. Derse girmeden senin bu edisyonda nasıl bir çalışmayla yer aldığını ve senin neler hissettiğini kişisel olarak soruyorum.
Ya ben daha önce böyle bir görünürlük elde etmemiştim aslında. Ben çağdaş sanatla uğraşıyorum. Ben aslında bir besteciyim. Bestecilik arka planından gelip sonra görsel işler üretmeye başladım. Yani şu an Türkiye'deki, İstanbul'daki en büyük modern müzelerde de olsa bu kadar büyük bir görünürlük elde etmenizin imkanı yok. Böyle bir taraftan benim için çok değerli. Çalıştığımız insanlar çok kıymetli açıkçası. 212 Fotoğrafinin bütün ekibi çok tatlı insanlar. İşlerinde çok iyiler. O yüzden çok şanslı hissediyorum aslında. Eserimden de bahsetmek gerekirse yani çok önemli bir mekanda bir eser yaptım aslında. Hani Saint Benoît Kilisesi. Benim eserim biraz daha yanardağların ve hani Jules Verne'in kitabından gelen bir yerde duruyor. Çok heyecanlı aslında.
212'de, 212 Photography İstanbul'da Müze Gazhane ayağında Legends Efsaneler Salonu'ndayız. Bu çok değerli. Neden fotoğraf diyoruz? İşte biraz bize anlatıyor. 90'lardan, o meşhur 93 yılından günümüze kadar bütün konserlerden, İstanbul'dan geçen bütün sanatçılardan birer belge var bu salonda. Bakın hangi isimler gelmiş geçmiş. Cem Gültepe, bu konserde ben de oradaydım. Şu anda arkamdaki fotoğraf tam Patti Smith'in teli kopardığı an. Şimdi şunu çok merak ediyorum. Sen de çekiyorsun ve bir şey olacağını hissettin. Ama o anı henüz bilmiyorsun çünkü bu planlanmış bir şey değil. O anda yaptı. Konserin getirdiği duyguyla. Senin duygun neydi? O anı yakalamak nasıl bir his?
Konserlerde çok odaklanırım zaten böyle hani sanatçının hissiyatına. Ya ben böyle bir şey olacağını aslında az çok tahmin ediyordum. Konserin sonlarına doğru muhtemelen bir şeyler olacak diye düşünüyordum. Zaten sonlara doğru da biraz seyircilerin arasına karışıp önlere geçtim. Normalde oturmalı düzende bu konser. Sonlara doğru bütün seyirciler artık ayağa kalkmıştı. Ben de bu hareketi beklediğim için geçtim öne ve bunu bekledim. Baktım teller kopmaya başladı. O anda zaten böyle istediğim fotoğrafı böyle aldım.
Muhteşem bir an ve o anı yakalayan fotoğraf sanatçısı Cem. Gerçekten etkileyici, olağanüstü. Çok fazla konser çektin, çok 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 fazla sanatçıyı yakından gördün, bazılarıyla tanıştın, bazılarından imza aldın. Şu duyguyu çok merak ediyorum. Chris Cornell öldüğünde ben çok üzülmüştüm. Ama senin için durum başka olabilir. Sen ona belki dokundun dediğim gibi ya da fotoğrafını çektin. Böyle fotoğrafını çektiğin bir isim, bir ünlü dünyadan ayrıldığında neler hissediyorsun?
Neler hissediyorum? Aslında fotoğrafını çektiğim insanlar her öldüğünde ben kendimi daha gerçek bir fotoğrafçı gibi hissediyorum. Bu benim için hani bir övünç durumu değil ama böyle bir hissiyat yaşıyorum.
Şöyle mi anlamalıyım? Sonuçta bir belge daha bıraktım tarihe gibi.
Evet, aynen öyle.
2019 Franz Ferdinand konseri muhteşem zıplama. Zıplama fotoğraflarına bayılırım. Muhteşem bir an, hikayesi nedir?
Ben bu fotoğrafı aslında yaklaşık 6 ay önce çekmiştim. Franz Ferdinand konseri açıklandıktan sonra videolarını izlemeye başladım. Çünkü biliyorum hani Franz Ferdinand'ın konserlerinde genelde grup olarak da işte tek başına Alex de sürekli zıplıyorlar. Hangi şarkıda en fazla yükseğe zıpladığını konserlerini izleyip işte öğrenmiştim. Konser günü de 3. şarkı No Girls'te Zıplayacağını çok iyi biliyordum. Bu anda zaten ben makinamı sahneye koydum. Hatta şeyden de, kadrajdan bile bakmadan bekledim. Zıpladığı anda zaten direkt fotoğrafı çekmiş oldum.
Muhteşem bir zıplama anı.
Fotoğraf için gerçekten çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Çünkü konser değil, konser ötesi ayin gibi bir geceydi bu. O anda seyircilerin içerisinde olmak istedim. Yani Nick Cave'in çünkü seyircilerin içerisine atladığını, onlarla çok sıkı bir iletişim kurduğunu biliyordum. Tam önüme geldiğinde zaten bu fotoğrafı çektiğimde tamam dedim artık. Yani bu
2022 İKSV konseri, Cem de oradaydı, ben de oradaydım. Yani Cem, şu fotoğrafa bakıp bakıp aynı şeyi söyleyeceğiz değil mi? Ben oradaydım. Müze Gazhane'de Cem Gültepe'nin müzik ve konser fotoğraflarının tam karşısındaki duvarda Muhsin Akgün'ün müzik ve konser fotoğrafları var. İki fotoğraf sanatçısının, iki müzikseverin, iki konser izleyicisinin karşılıklı konuşması gibi olmuş. Olağanüstü iki duvar, olağanüstü bir buluşma, hem müzik hem de fotoğraf sanatı açısından olağanüstü bir bakışma. Muhteşem. Müze Gazhane'deyiz. Müze Gazhane'de Cem'le birlikte kayıtlı hafızayı gezdik. Şimdi de arkamızdaki gerçeklikten foto gerçekliğe bölümüne gireceğiz. Orayı biraz gezeceğiz ama gezmeden önce ben Cem bir soru sormak istiyorum. Bunu ister müzik fotoğrafçısı, ister konser fotoğrafçısı, istersen de genelde bir fotoğraf sanatçısı olarak değerlendir. 212 Photography İstanbul'un katkısını sektöre, sizlere katkısını nasıl buluyorsun, nasıl değerlendiriyorsun?
212 Photography'nin fotoğrafçılar için gerçekten çok prestijli bir sergi olduğunu biliyorum ve her sene ben de bütün sergileri geziyorum ve inanılmaz fotoğraflarla ve fotoğrafçılarla onların sayesinde tanışıyoruz ve bu bizim bir şekilde ufkumuzu da açmış oluyor. Bir konser fotoğrafçısı olarak da son 2 yıldır konser fotoğraflarına yer veriyor olmalarından da ayrıca mutluyum. Tüm konser fotoğrafçısı arkadaşlar adına mutluyum çünkü konser fotoğrafçılığı maalesef Türkiye'de biraz kenarda kalmış bir fotoğraf dalıydı. Ama son 2 yıldır ve bundan sonra da devam edeceğini biliyorum. Konser fotoğrafçıları için bence çok güzel. Önümüzdeki yıllarda da yine konser fotoğraflarını 212 Photography sayesinde ve sergi alanlarında görmeye devam edeceğiz.
Başta söylediğimizi sonda tekrar edelim. 212 Photography İstanbul henüz 6. yılında, henüz çok genç bir yaşında şehrin festivali olmayı başardı. Biz de merak ettik bu başarının sırrı ne? Gezebildiğimiz kadar yeri gezdik. Çok fazla mekan var.
Çok fazla mekanda, çok fazla etkinlik var, çok fazla sergi var, çok fazla sanatçı var ve bunların hepsi çok değerli. Hepsini size ulaştırmaya çalıştık. Önümüzdeki yıllarda daha da büyüyecek festival. Belki İstanbul'un dışına taşıyacak, belki Türkiye sınırlarının dışına taşıyacak. Biz de her zaman yanında olacağız. Çünkü çok güzel festival. 212 Photography İstanbul. Bizden bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Paribu.